Paket loss yüzde iki. Niye?
Evet gençler, size bol killi bir maç diliyorum.
Hadi bakalım.
Birincilikler sizin olsun.
Esen kalın.
Yani buraya atlayan çok olur ama şu bir, iki, üç yan yana üç tane var.
Sen niye sol tarafa taktın bugün?
Ee, falan. E tamam sağa takayım. Kime takayım?
Yok yok, sola gidelim de niye sola taktın? Onu merak ettim.
Ya sırayla sağa da takacağız.
Adam sol seviyor oğlum.
Solcu musun sen yoksa?
Solcu.
Yok solu, solcu değilim de
Az.
Ben atladım. Sola giderim kardeş.
Sola atlayalım. Kalp de soldan atar.
ben Harranlıyım.
Ben de sendikalıyım.
Alın solu. Ben havadayım. Haydi. Konuşun bana konuş. Gelen giden yok.
Olsan olur oğlum.
Görevdeyim. Aç köpek.
Ne atlıyorsun silahına?
<laughs> Ananı sikeyim.
Ne yap? <laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz oğlum yine orada?
Bombam yoktu.
Pezevenk ne yapıyorsun ya?
Bombam yoktu. Bomba almışım ya.
Al silah al.
Hop sıkıyor biri. Ne oldu lan?
Yine Allah kahretmesin Ümit ya. Külliyen zarar pezevenk ya.
Gel buraya gel.
Ne yaptı lan? Bir anlat da biz de gülelim.
Ya şurada adam gibi bak görevi yapıyoruz, tamam mı? Burada da meydanda bir araba duruyor ya galerinin içinde. Jip.
Tamam.
Adam.
Tamam duruyor evet.
Dur adam vuruyoruz. O nasıl kaçıyor lan öyle? Gitti görevi yaparken arabanın tekerleğine termit attı.
<laughs> Salak.
Mal. Aa benim bombam varmış diyor. Dönmüş bana bakmış. Neyse abi görev bitti. Ben de arabaya bindim. Şeyi ezmeye gidiyorum. Botu. Bot iki tane ateş etti, araba patladı.
Botu.
<laughs> İndim bir de yana yana botu vurdum.
Oğlum herif zarar zarar. Gel de bu adam da oyun kazan işte şimdi.
Be ya. Ya vallahi zarar ya.
Paramız var mı? Oo, bir sürü paramız var.
Herife bak. Adam bombayı götünün dibine attı ya. Terbiyesiz haysiyet. Ne oluyor lan?
Beyler burada adam var bizde ona göre.
Hemen götünü sar değil mi? Adam var dediğin hepsi şey ya. Bot.
Hayır hayır onlar değil.
Oğlum alsanıza görevi öyle. Melül melül geziyorsunuz ortalıkta.
Buradaki buradaki şey gerçek helikopter geliyor.
Geliyor derken bizim değil mi? Biz aldık zaten.
Allah seni kahretmesin, hangarın içinde adam var.
Olabilir.
Vur.
O zaman helikopterle hangara girdim beyler. Kendinize iyi bakın.
O da olabilir.
Ne diyorsun oğlum?
Adamın görev bilinci çok yüksek ya. Helal.
<laughs> Helikopterle geliyor. Helikoptersiz gitmiyor abi herif.
Ağustos'ta.
Bir drop mu alsak?
Olabilir, bana uyar.
Neredesiniz lan? Geliyorum.
Hangarın içinde.
Hadi hadi.
Hadi sepete git, sepete sepete.
Geliyorum sepete.
Dur şunu alalım ya. Dur ya.
Şu.
Ahraz bak nerede geziyor. Ahraz'a bak ya.
<laughs> Arası.
Gel buraya salakana gel. Gel buraya gel. Kim atladı lan
Beyler
Ay,
helikopterden?
sniper yedim.
Oğlum numunelik misiniz la siz? Parayla mı sırayla mı beyler?
Ya vallahi ya.
Ne nedir olayınız nedir ya?
sırayla sırayla. Bende armor var.
Sen bana biraz para at bakayım.
Drop'u nereye attınız lan?
Köşeye ortaladı.
Ba Allah ya.
Kim attı lan onu?
Bot.
Ha. Lan bot. Atacağın silah şey bombaya sokacağım.
Para at biraz para.
Ha, ben kim istiyor parayı? Dur.
Lan oğlum helikopterim mi vurdu lan o?
Al.
He ya.
Helikoptere attı bombayı. İt oğlu it.
Bu alanı ne, nereye verir?
Karaktersiz bot.
Şey. Aa, şey şurada lan sandık.
Oh, çayıyormuş.
Aramızda bir top, aramızda bir top.
Haydi gidelim, haydi gidelim, haydi gidelim. Nereye gidelim?
Ee, U A V mi alayım?
Oğlum alan belli zaten. Gelin hadi gidelim yavaştan.
Aynen.
Giderken şu görevi de yapalım. Görev şeysi yol üzeri yol.
Sen Yev al, ben cluster alayım.
U A V aldım. Bende armor var bir de.
Broken Alex bot değildir ama artistik yaptım bebeğim.
Gençler adam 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 adam.
Araba geldi, araba geldi.
Araba geldi. Bir tane daha geliyor.
Precision attı, girin içeri.
Nereye attı o?
Ümit indi adam. Adamlar indi.
Adam indi, onu gördüm de.
Delikan. Delikanlı seni. Kamyon geliyor, araba geliyor.
Arabada iniyor.
Hadi yürüyün lan.
Adam burada burada, yürü gel.
Tamam, sakin.
Ağacın oraya yatmış göt.
Ver bakayım. Hop. Ver bir daha.
A- aşağı bak, aşağı uçuruma bak.
Gel gel buraya.
Al bunu.
Yok gelen giden.
Burada biri olabilir ha bak, bu suların orada ya da köprünün altında.
Al sana bir U A V.
Köprünün
Temiz.
Kimse yok.
altında.
Kanka şarkı söyleme be.
Oyna bakayım o zaman.
Gözünü seveyim şarkı söyleme.
O zaman şiir okuyorum.
Tamam oku, şiir oku.
Gördüm seni o bahar köprünün altında.
<laughs> Ya, ya küfür etmeyeyim diyorum.
Geziyordu. Ya göt, şarkı söyleme diyorsun, şiir okuyorum.
Oğlum
Ne sanat düşmanı bir adamsın sen ya.
bütün bütün oyun kayıtlarımızda bak bütün oyun kayıtlarımızda şey var.
Aha grubu aldılar lan. İşaretlediğim grubu aldılar. Oyun.
Ulaş gel, seni de götümüze sokarız.
Küfür var abi.
Yürüyün lan çapsızlar.
Yürüyün gidelim.
F R'ım otuz dokuz oldu F R'ım.
Oğlum gidiyoruz işte adam bura bura.
İşaretle, yer işaretle.
Ya oğlum adam vurma derdinden oyun kazanamıyoruz ha.
Ya bir git şimdi küfür edeceğim bak, harbiden kayıtlara geçecek.
Bir de vuralım biraz. Evet.
Evet.
Ulan yavşak dün akşam oyun kaç tane kazandı dostum? İki tane değil mi?
Dün akşam dün akşam ben yoktum.
Aynen.
İşte o yüzden ben de onu diyorum.
O sizin probleminiz oğlum.
<laughs> Aynen.
Ya abi yok adam vuralım.
Göte bak.
Oyun, oy, yani hedefimiz oyunu kazanmak olsun.
Oğlum adam vurması daha zevkli.
Bak şimdi ya. Allah'ım ya. Tamam. Adam vuralım.
Gidiyorum mekana doğru.
Şuraya git o zaman, karakola git, işaretledim.
Bir numaraya gidiyorum.
Karakol var orada, karakolu savunalım.
O çoktan dolmuştur zaten de neyse git abi.
Ya sen bas bas yürü gidelim.
Uçalım.
Dolduysa ölürüz en fazla, bir şey olmaz. Baksana bütün şeyi yapmışız, alanların hepsi belli.
Biz geldik lan. Biz geldik lan.
İbişler uyanın.
Oğlum daha burada kutular açılmamış.
Ha, o yüzden
Telefon çalıyor. Ümit koş, seni arıyorlar. Ümo. Seni arıyorlar.
Orkun cevap versin, o güzel konuşuyor.
Telefona
Orkun açsın telefonu, Orkun.
Nerede çalıyor hani?
Lan burayı siksen koruyamayız da her tarafımın okun dağ taş.
Getirin bakayım.
Lan niye koruyamıyorsun oğlum ya?
Aslında çok müsait buraya. Yeter, right.
Acıdı.
Çok açık harbiden burası ya.
Yalnız bize munition lazım burada.
Armor var bende.
Bende drone var, olur mu?
Ya şuradaymış şey.
Bende de drone var. He, sepet dibimizde.
Oğlum burada zaten şey.
Bastım.
Gel, airstrike var.
İşaretlesene nereye çalışıyorsun?
Şuraya oğlum, adamlar şurada kapışıyor bak şurada.
Yo kendi.
Git lan telefona bak sen, telefon çalıyor.
Gördüm. Araba geliyor. Arabaya bindi.
Buraya mı geliyor? Böyle bir hata mı yapacak?
Bakıyorum. Bindi, arka tarafa gitti.
Benzinlikte çalışıyorlar Serkan'a.
Oyun dondu lan benim.
Bir şey olmaz.
Oo. Oyun dondu, geri geldi. O ara ölüyordum. Cluster geldi.
Cluster nereye geldi oğlum?
Bana bana bana.
Cluster'ı şimdi attılar abi.
Dağdan dağdan birisi.
Dağda kapışıyorlar.
Şuradan şuradan yeşilden attılar, yeşilden. Az önce çıktığımız yeşiller var ya.
Munition aldın mı Ümit?
Munition bende, bende armor var.
Bende armor var.
Şu telefona bakın ya Allah aşkına
Tamam dur bekle,
Armor box
ya.
alıyorum ben, bekle.
buldum. Bende armor box var, yerden aldım.
Oğlum hep armor çıkıyor zaten.
Hop sniper varmış lan.
Oha, sniper deniyor. Nereden deniyor?
Az önce Ümit'in işaretlediği yer işte.
Ama kodum.
Yani sıkın kafasına gitsin ya.
Değil mi? Bir şey diyeceğim, bu binada zaten...
Şu motor...
Oğlum bu binada gel buraya, kurşun var ya. Allah'ın sarhoşu ya. Gidin dedi munition alın dedi ya bize.
Oğlum hep burada mı kalacağız ya? Ruh hastası.
Bak hemen nasıl savunuyor.
Amına koyayım. Konu, konuşmaktan konuşmaktan oyun oynayamıyoruz yemin ediyorum.
Öyle abi. Sürekli bir şeye muhalefet bunlar ya.
Heh, Most Wanted'ı aldım ya. Bir şey söyleyeceğim. Her şeyi geçtim. Most Wanted'ı kim aldı?
C H P'liyiz biz.
Ot aldı. Ya şu telefona bakacağım ben. Nerede bu telefon?
Susun, telefon çalıyor. Susun. Susun. Bakıyorum, susun.
S D V R ready for launch.
Alo.
Available for tasking.
Kim? Ümit? Hangi Ümit? Ot mu Humo mu? Ot. Ha, o şu an tokmakçısına vurduruyor, gelemez. Ümit.
<laughs>
Ya oğlum.
İşi bitince telefona çağırıyorlar.
Sen ne göt adamsın ya.
Çatıda şu an tokmakçısına vurduruyor.
Şş, bana bak, tokmakçıların da al gel lan. Aha.
Oha, takım geliyor oğlum buraya.
Ya oha, aşağı
Sıkın lan sıkın. Sıkın lan sıkın.
Aa, çatıda yanımdaymış adam.
Hayır, sıkın diyoruz
çatıda mıymış o?
Çatıda.
amına koyayım ya.
Evet evet. Neredeyse çıkmış.
Herife bak, benim silah almış lan.
Oğlum bomba atıyorlar lan bana bunlar.
Aman koyayım, İki tane bot vuracağız diye. Kime melleyeceğiz diye yediğimiz yarrağın hesabı yok hesabı.
Ben binada kaldım.
Gerçek adamlara denk geldik ya lan.
Senin tipini sikeyim. Sana diyorum sana.
Çatı temiz mi?
Değil.
Sağ ol inince söylediğin için. Herif yatmış orada. Köşeye tutmuş.
O adamlar nerede? Drop'umu alabilir miyim gençler?
Biri çatıda, köşede.
Hayır, hayır.
Çatıda köşede bak.
Bizim orada değil mi?
Evet evet. Tam şeyde yatıyor.
Çatıdan aşağı indi bir tanesi.
Şuradaydı.
Abi ya nasıl vuruyorsun ya?
Vay babanın daşşakları ya. Gitti bir paracıklar da. Ha gerçi paramız varmış lan.
Aa, defol git, böyle bir şey yok ya. Vallahi yok ya.
Ulan silah yok, kurşun yok. Ne yapacağız ya?
Drop alalım hemen. Şuradan bir
Bir dakika.
Nerede?
şeyler almamız lazım.
Razam.
Sattım lan arabayı.
Sattın mı? Nasıl lan hemen?
He. Oğlum araba yirmi beş gün araba nokta com'da ilanda kaldı. Satılmadı. Dün sahibinden nokta com'a koydum, bugün sattım. Yok böyle bir şey yani.
Ya arkadaş.
Sahibinden oğlum hızlı çalışıyor. Herkes oraya bakıyor.
Abi vallahi yani. iki bin lira bayıldım sahibinden ama sattım arabayı.
Herifler bizim mekanı aldı. Hayırlı olsun kardeşim. Kaça gitti?
yedi yüz yetmiş.
Bizim mekan mı?
Ee, kimde para var? Orkun ya parayı ver ya parayı veren drop'u al, şey alalım. Sarı orada.
Ver.
Sarı kim?
Ya para ver, ya parayı ver ya canını.
Seko. Dur dur. Seko.
Oğlum nereden alacaksın?
İleride sandıktan
Adamlar orada değil mi?
Oğlum adamlar orada olmasın ki ileride sandıktan alacaksın.
Adamlar orada.
giremez miyiz? Oyalayın bakayım.
Neyse git al. Sen alırsın al, yürü yürü.
Vay be. Call of Duty'deki Kar doksan sekiz geldi elime.
Oğlum param var mı?
Oğlum harbi gitti herif ya.
Sende o kadar para yok.
Ruh hastası öldürecek kendini orada.
Nereye gidiyorsun?
Sen vermedin mi bana parayı?
Allah'ım, Allah'ım lütfen. Niye böyle oluyor ya?
Oğlum sen parayı verdin bana.
Sen nereye? Niye almadın?
Aldım. Geliyorum.
Tamam ben buradayım. Nerede para?
Tamam tamam aldım ben parayı.
Beyler binayı almamız lazım. Geriden de geliyorlar ha.
Sniper var, sniper var. Ya biz bunu al, bu çocuk, bu herifleri vurduk da.
Aha telefon çalıyor.
Gel buraya.
Sessiz olun. Alo.
Alo.
Kardeşim Ümit Tokmakçısına vurduruyor. Gelemez.
Aman adam hala taşak peşinde ya.
Aa. Oğlum sıkıyorlar binadan.
Lan Ames.
Bağırıyor lan biri.
Lan Ames almayacaktım. Ames aldım yanlışlıkla. Neyse. İdare edeceğiz.
Ulan drop atmışlar. Biz orada telefonla konuşuyoruz.
Oğlum aldım dedi mi? Gel dedim.
Ahlaksız.
Al dedim gel dedim.
Zaten alan nerede gidecek belli değil abi.
Aa.
Geniş alan. Gelin şurada takılalım ya. Durma gel artık.
Ya beyler.
Ya bot defol git, bir de seninle uğraşıyoruz. Zaten kurşun yok. Bir bir bir. Bak hala çalıyor ya.
Ulan kim geçti önümden?
Beyler arkadan ekip geliyor, arkadan ekip geliyor, arkadan ekip geliyor.
Bir araya gelin.
Bakın haritaya göreceksiniz.
Tepede mi?
Evet evet evet.
Abi şurada işte, şurada. Şurada, şurada.
Munition Max aldım.
Tamam bu binayı koruyun ya. Bu binayı koruyun, bir şey olmaz.
Oo, oo, oo.
Bence tekinden daha iyi zaten.
Armor yok. Armor atın. Armor atın abi.
Bende de yok bir tane.
Ne varsa attım amına koyayım.
<laughs> Maske atıyor ya.
Al. Atsana bir daha maskeyi.
Oğlum armorları kim alıyor ya?
Sikeceğim seni.
Aç köpekleri alıyor.
Dur telefon çalıyor. Alo.
Ya sikeceğim <laughs> telefonunu şimdi. Oğlum.
Baba armor yok baba. Armor yok senin.
Oğlum armor atsanıza.
<laughs> Lan yok ama.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Arı al al.
Buluyorsun yavşak armor diyorsun. <laughs>
Sikeceğim belanı. Kim alıyor oğlum?
Oldu Orkun aldı.
Olsun bırak şu armoru. Armoru bırak vallahi saplarım bak. Bomba atarım.
Ya gel Allah belanı versin. <laughs> Al ya al ne. Alsana sen de yerden.
Göt.
Manyak pezevenk peşimden koşuyor ya oyunun başında.
Geldiler geldiler.
Biri geliyor.
Geldiler lan geldiler.
Mayın var, suratıma patlayacak mayın. Allah kahretmesin. Mayın koydu.
Elektrik attı.
Sen <laughs> koyduğun yeri sikeyim.
Bir dur oğlum tamam.
Salak oğlum.
<laughs> Sıkıl sana bir şey olmaz. Öne geç, ben arkana geç. <laughs>
<laughs>
Yavşaklara bak ya.
Lan gelsene buraya.
Adam benim almışlar yaptı, sikeceğim böyle işi ya.
Lan kapat kapıyı. Allah seni kahretmesin.
Vurdum oğlum işte birini.
Ay.
Bak ya oğlum niye kapı açıyorsun ya?
Bak. Bak şimdi Serkan'ın kafayı.
Burada burada arkada kapat kapıyı burada.
Mayın patladı. Daha güzel. Helal. Nasıl ama mayınlarım?
A- Hayır değil.
Bunlar bot olabilir mi?
Adam diyecek ki şimdi ulan her yere döşemişler bir şeyler.
Çek. At munition at mayınlayalım. Aa yok gideceğiz atma.
Biri geldi. Ha sen mi açtın?
Kapıyı çaldı. Tık tık.
Tamam yok yok dışarıda kimse.
Of.
Arkadan geliyorlar, arkadan geliyorlar. Bak haritaya bak.
Gözümden yaş geldi ya. Evet evet bu tarafta.
Adamlar da geliyor beyler, hadi yürüyün.
Gazla geliyor. Gazın içinde kaldı.
Şuradan bir maske alsaydınız lan.
Yürü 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 hadi yürü.
Şey var şey var sniper var.
Sniper sniper.
Sniper var.
Sniper arkadan gelin, buradan gelin.
Maskem yok ki ya.
Al şuradan hemen. Arkadan. Diyeceğim de geç kaldım.
Boş ver ya.
Benim drop'un düştüğü yere bak.
Kaçtı aşağı doğru.
Beyler e, sakin olun.
Beyler şuraya gözümüzü dayayıp.
Adamlar tepede.
Oha.
Ya adamlar beni vurdu amına.
Ben seni vurdum, bir tanesini vurdum. Var mı daha?
Amına kodumun körü beni vurmuş.
Ben hop cluster geldi kaç. Solumuzda da sniper var.
O arkadan da adam var ya. Ay amına koyayım ya.
Yumocum o silahla o mesafeyi nasıl vuracağını düşünüyorsun acaba?
Önüm arkam uzaktan gibi oldum ya.
Ya arkadan.
Oğlum ben hemen solumda gördüm adamı.
İmdat, tek kaldım.
Seni bir siksinler de görün. <laughs> Ne oldu?
Yok mu sepet?
Tokmakçı mokmakçı vurdu.
Yok mu sepet?
Ne oldu?
Sepet yok mu sepet?
Sepet yok oğlum. Direkt
Tek başınasın.
Evet.
direkt kendine vur gitsin ya.
Tokmakçıların da bak şimdi kaç tane? on on
Mayın yok olsaydı üstüne otururdum.
on tane tokmakçım var bak şimdi. <laughs> İyi izle. on tokmakçıya vurduracaksın.
Ya şimdi hepsini teker teker ayıklayacak şimdi iyi izle.
Hepsini alacak kankam benim, vuracak şimdi.
Ama gazı gazı gözetlemesi lazım.
Tabii tabii siktir et boşver.
Bak bir. Bir bu.
Sollu git. <laughs>
Bak şimdi.
Aha aha.
Bırak abi birbirlerini siksinler, sen boş ver.
Arkalayacak bak arkalayacak.
Aynen kanka aynen hadi.
Sıkma sakın kimseyi.
Solda solda
Solda
Sıkma sıkma.
abi solda.
solda adam sol bak kulübede kulübede.
Yerini belli etme. Solda. Heh. Evet yavaş.
Oğlum biraz daha açın vardı.
Ha şu bir diyecektim olmadı amına koyayım.
Sağda biri de. Sağda sağda sağda.
Yaklaş yaklaş adam.
Oha kaç kişi geldi?
Bir.
Ne oldu lan? Tokmak.